Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir hafta dilerim. Analize geçmeden önce uzun zamandır yapmadığım bir hatırlatmayı, bir ricayı yapmak istiyorum. Beğenilerimiz ve yorumlarımız gittikçe azalmaya başladı. Unutabiliyoruz, atlayabiliyoruz. O yüzden bir hatırlatma yapmak istiyorum. Beğenileriniz ve yorumlarınız kanalın gelişimi için çok çok önemli. Ayrıca kanala abone değilsek abone olup o çanı da açtığımızda yeni videolar yüklendiğinde YouTube size bildirim de yolluyor. Dolayısıyla videoları da kaçırmamış olursunuz. Bu hatırlatmayı yaparak analizimize başlayalım. Şimdi gümüşte önemli bir direnç bölgemiz var. Geçmişte destek olarak takip ettiğimiz 30-20-29-70 bölgesi artık direnç olarak karşımıza çıkıyor. Günlük grafiklerde 30-20, hatta bunun da üstünde şu kırılım öncesi oluşan hareketlerden ötürü 30-60 önemli direnç bölgemiz. Bu dirençler geçilemez ve tekrar piyasaya satışlar gelecek olursa da aşağıda takip edeceğimiz ilk bir ara destek olarak takip edeceğimiz bölge 29-28-74 bölgesi. Ancak bu dirençler kırılamaz ve piyasa tekrar satışa dönerse benim burada minimum beklentim aşağıdaki 28-27-68 bölgesine kadar satışların devam etmesi olacaktır. Bu 26.40'lardan başlayan yükselişin bir ara destek bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. Bu direnç bölgesi çalıştığı sürece maksimum düzeltme sınırının da altına indiğimizi düşünerek ana beklentimiz tekrar 26.5'lara doğru satışların devam etmesi olacak. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde yukarıda 30.60 ve 30.20 bölgesi oldukça kritik olacak. Tabii bu analiz orta uzun vadeliler içindir ve özellikle orta uzun vadeliler kademeli paçal alımlar yapmayı bilmeli. Pek çoğu bu paçal alımla kademeli alım arasındaki farkı dahi bilmiyor gerçi ama sermayenizin hepsiyle tek bir seviyeden alım yapmak mutlaka bir noktada terste kalmanıza ve tatsız sonuçlara sebep olacaktır. Şu dengeyi kurmanız çok önemli. Bakın, dirençlere ulaşıldığında satış yapacak kadar elinizde altınınızın, gümüşünüzün olması, desteklere doğru geri çekilmeler oldukça da alım yapacak kadar nakdinizin olması çok çok önemli. Bu dengeyi doğru şekilde kurmayı başarırsanız işte o zaman altın, gümüş gibi yatırımlar güvenli liman özelliklerini korurlar. Fakat siz bir trader gibi tüm sermayenizle tek bir seviyeden alım yapacak olursanız, özellikle bu gram yatırımlarında alım satım farklarından dolayı stop da kullanamadığınız için mutlaka bir gün terste kalacaksınız ve ciddi zararlara uğrayacaksınız. Güvenli liman diye bilinen altın gümüş yatırımlarında dahi. Buradan düşük zaman dilimlerinde gümüşe baktığımızda şurada bir ters çanak formasyonu oluşabilir demiştik. Aynı zamanda bir çift dip ihtimali de var dedik. Her iki yönü de destekleyen farklı formasyonlar. Bir arkadaşımız yorumlarda sormuş hangisinin aktif olma ihtimali daha güçlü diye. Bunu şu yatay bandın destek veya direnç bölgesi Kırılmadığı sürece bilemeyiz. Ancak şu an için baktığımızda çift dibin çalışma ihtimali güçlenmiş durumda ve buradaki bu ters çanak formasyonu da bozulmuş durumda. Bakın buradan gelen alımlar dirence ulaştıktan sonra dirençten bir miktar satış aldı. Bu gayet normaldir. Bu direnç bölgesinde bekleyen satıcıları temizledi ve şu anda da gayet güçlü alıcıların geldiğini görüyoruz. Şimdi burada her 4 saatte bir 4 saatlik grafiklerden analiz yapıyorum şu an. Her 4 saatte bir bu grafiği kontrol etmemiz gerekiyor. Alıcıların bu şekilde güçlü olarak devam edip şu direncini kırdığı takdirde burada talebin güçlendiğini söyleyebileceğiz. Çünkü bakın geçmişte bu fiyatın üstünde alıcı yoktu. Fakat artık gelen şu son alımlarla birlikte daha yüksek fiyat ödemeyi kabul eden bir alıcı kitlesinin oluştuğunu söyleyebiliyoruz. Ve dolayısıyla burada biz de bu çoğunlukta olan alıcılara katılabiliriz. Ancak bu şu demek değil. Biz burada alım yaptıktan 4 saat, 5 saat sonra, 1 saat sonra dünyada gümüşü negatif etkileyecek bir olayın gerçekleşmeyeceği anlamını taşımaz. Dolayısıyla grafikleri takip etmeye devam edeceğiz. Bu tarz bir kırılım gelmesi sonucunda alım yaptığımızda da şunu söylememiz gerekir. Bu alıcılar hangi seviyeden güçlendi? 29.40, bakın şuradaki dip bölgesi. Eğer fiyat burada dönüp tekrar satışlarla karşılaşıp satıcıların güçlendiği bir süreç yaşayıp artık 29.40'ın da altında satış yapmayı kabul eden bir kitlenin oluştuğunu görüyorsak, yani arzın güçlendiğini tekrar görüyorsak stop olmamız gerekir. Çünkü her zaman uyarıyorum, 1 saat sonra, 4 saat sonra piyasalarda, dünyada ne gibi gelişmeler olacak ve bu fiyatları nasıl etkileyecek önceden bilebilme şansımız yok. Müneccim değiliz, falcı değiliz. Mutlaka bu tarz işlemlerde yakın stoplar kullanmamız gerekiyor. Burada da en yakın stopumuz 29.40 altındadır. Eğer yukarıda 29.90 üstü kalıcı olduğunu görüyorsak, bu yatay bandın direncinin kırıldığını ve alıcıların güçlü olarak devam ettiğini görüyorsak yukarıda takip edeceğimiz iki tane seviye var. Birincisi 30.90 ve 31 dolar hedeflerimiz olacak. 30.90 şu son düşüşün maksimum tepki sınırı olarak karşımıza çıkıyor. 31 dolar ise şu yatay bandın kırılımı sonrasında oluşan hedef seviyemizdir. Kısacası bu kırılım sonrasında eğer alıcılar güçlü şekilde devam edecek olursa da 30.90-31 dolar direnci gene kontrol edilmeli. Bu direncin geçilmesiyle birlikte şu son düşüşün tepkisinden daha güçlü alıcıların geldiğini söyleriz ve 32-38, 32-40 seviyelerini tekrar kontrol etmemiz gerekecek. Buradan ons altına geçecek olursak ons altında orta uzun vadeliler içinde bakın şu yatay bant önemli. Fakat burada şöyle bir sıkıntı var. Bakın şurada çift tepe yaptıktan sonra gelen satışlar şu dip bölgesinin de altına indiği için eğer buradan gelen alımlar bir önceki tepeye ulaşamadan bakın şu an tekrar satış alıyor. Bu satışlar güçlenecek olursa Aşağıda 2580'lerin de kırıldığı bir süreç takip ederiz. Dolayısıyla alım için şu bölge oldukça riskli olacaktır. 2720'lerin üstüne atarsa alıcıların güçlendiğini, en azından şu son arzdan daha güçlü bir talebin geldiğini söyleyebileceğiz. Fakat bu sefer de unutmayın ki yukarıda 2790'da bir çift tepe riski var altında. Ancak tabii şu an için grafiklere baktığımızda bir önceki tepeye ulaşamadan bir satış alıyoruz. Bu satışların güçlenip güçlenmeyeceği çok önemli. Bu tarz bir düşüş gelecek olursa da ilk takip edeceğimiz destek bölgemiz 2536 olacaktır. Şu son oluşan dip bölgemiz. Ancak bu 2536 düşüşü sonrasında bizim ana beklentimiz maksimum düzeltme seviyesi olan 2483-2447'ye kadar satışların devamı olacaktır. Bu bölge korunduğu sürece sorun yok. Şu son yükselişin 2287'den başlayan yükselişin maksimum düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanır. Ancak 2447 altına inecek olursa tekrar bir analiz güncellemesi yaparız. Sıkıntılı bir sürece girdiğini söyleriz altının. Ancak şunu unutmayın, bakın 2287 kırılmadığı sürece bu tarz bir düşüş gelse dahi altın yatay bant hareketine girdi demek olacak. Orta uzun vadeliler için gene bu bölgeler alım denenebilecek bölgelerdir. Ancak hep söylüyorum bakın, yükselişlerde satacak kadar altınınız, düşüşlerde alım yapacak kadar nakdiniz mutlaka olmalı. Bu bölgeye geldi diye, bu 2480-2440'lara geldi diye tüm sermayenizle burada alıcı olmanızı tavsiye etmiyorum. Bu düşüşün aşağıda 2287'lere kadar devam etme ihtimali için mutlaka bir miktar nakdinizin olması gerektiğini unutmayın. Zaten şu an içinde alım yapmayı gerektirecek bir görüntü yok grafiklerde. Satışların derinleşmesi durumunda şu destek bölgelerini tekrar kontrol edeceğiz. Altının düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın şu düşüş sürecinin tepkisi içindeyiz henüz. Burada yukarıda 2673-2660 bölgesi geçilmediği sürece şu düşüşün tepkisini verdik ve tekrar satışa dönüyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanır. O nedenle önümüzdeki günlerde 2673'ün geçilmesi çok çok önemli olacak. Bu direnç korunduğu takdirde de gelen satışlar bakın bir önceki tepeden daha düşük bir tepe oluşturdu. Yani alıcıların zayıf kaldığı, bir önceki tepeye ulaşamadığı bir zayıflıkta olduğunu söyleyeceğiz. Ve bu sebepten dolayı gelen satışların da bir önceki dibi kırma ihtimali güçlü olacak. Dolayısıyla altının da düşük zaman dilimlerinden yukarıda 2673, aşağıda 2583 bölgeleri önemli destek direnç bölgelerimiz. 2673 geçilecek olursa da bakın şu geçmişte oluşan çift tepe vardı. Bunun üçüncü tepesi oluşacak mı? Yani 2726-2721 bölgesi gene önemli olacak. Burada bir üçlü tepe yapıp tekrar satışa dönme ihtimali olacağı için temkinli olunması gerektiğini düşünüyorum. Yakın stoplu işlemlerimize devam etmeliyiz. Buradan platine dönecek olursak platin bir tepki sürecine girdi diyebiliriz artık. 927-928 bölgesini bakın kırdı. Bunun üstünde kalıcı olduğu takdirde minimum tepki sınırı 957-952 olacak. Maksimum ise bu yükseliş 990'lara doğru devam edebilir. Bu maksimum tepki sınırı olarak tekrar kalacaktır. 990 üstü hareketler ancak tekrar yukarıda 1050'lerin gündeme geldiği süreci gösterir. Bu 990 kırılmadığı takdirde şu düşüşün tepkisini verdik ve tekrar satışa dönüyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanabilir. O nedenle stoplarımıza sadık kalalım. Öncelikle yukarıda 957-952 direnci kırılıyor mu bunu takip edelim. Platinin düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde de bakın şu son düşüşü işte takip ediyoruz. Burada aynı zamanda bakın uzunca bir süre direnç olarak da çalıştırdığı bölge minimum tepki bölgemiz. Buradan da baktığımızda 957-953'ün önümüzdeki günlerde önemli olacağını söyleyebilirim. Aşağıda destek olarak ise 929-924'ü takip edeceğiz. Bu bölgenin geçilmesiyle birlikte bakın geldi bu bölgeyi destek olarak da çalıştırıp fiyat yükselişe başladı. Dolayısıyla tekrar bunun altına inmesi durumunda burada satışların derinleşme ihtimali var. Bu tarz bir kırılımdan dolayı alıcı olduysanız da şu bölgeyi stop olarak kullanmanız gerekir. 918-913 bölgesinin altına indiği takdirde mutlaka stop olmamız gerektiğini unutmayalım. Satışların bu bölgeye kadar gelmesi aynı zamanda bakın burada bir ters omuz baş omuz formasyonunun oluştuğunu da gösterecek. Ancak lütfen şunu unutmayın. Boyun çizgisi kırılmadığı sürece burada yükselişten bahsedemeyiz. Ancak yukarıda bu tarz bir düşüş olup aşağıda 918-913'lere kadar fiyat ulaşıp sonrasında buradan bir alımla karşılaşır ve 957 üstüne atarsa ancak burada bir ters omuz baş omuz formasyonunun aktif olduğunu söyleriz ve şu yükseklik kadar boyun çizgisiyle baş yüksekliği kadar bir yükselişin gelmesi beklenir. Bu da yaklaşık 60 dolarlık bir hareketi tetikleyecektir. 1100'lere doğru yükselişlerin devamı beklenir. Ancak tekrarlıyorum, lütfen 957'nin geçildiğini mutlaka görün. 957 geçildi diye de rahatlamayacağız. Mutlaka stop seviyelerimize sadık kalacağız. Buradan Paladyum'a geçecek olursak Paladyum'da da şu uzun zamandır yatay bant hareketi takip ediliyor. 809 dolardan başlayıp 1250'de sonlanan yükseliş bir düzeltme sürecine girdi. Fakat burada kritik gördüğüm bu 950 doların altına inmesinden dolayı artık ana beklentimiz bu 809-830 bölgesine kadar satışların devamı olacaktır. Ancak burada bir ara destek bölgesi olan %78.6'nın geçtiği 888'ler şu an için destek olarak çalışıyor. Ve bakın burada düşük zaman dilimlerinde daha net göreceğimiz bir çift dip ihtimali de var. Ancak bu ihtimalin aktif olduğunu söyleyebilmemiz için minimum yukarıda geçilmesi gereken seviye 951 olacak. 950'lerin üstüne attığında burada bir çift dip çalışması olduğunu ve yaklaşık 70 dolarlık 60-70 dolarlık paladyumda da bir hareketin gelebileceğini söyleriz. Ancak bunun için 950'nin mutlaka kırılması gerektiğini unutmayalım. Bu tarz bir yükselişin de bir tepki sınırında kalıp tekrar satışa dönme riskinin olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu tarz bir hareketi aslında orta uzun vadelilerin yapmasını tavsiye etmem. Çünkü şu anki görünümde sadece tepkiye yatırım yapmış olacaksınız. Orta uzun vadeli beklentilerinizi karşılamayabilir. Buradan paladyumun düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın yukarıda şu düşüşün %50'sinin de geçtiği 951-946 bölgesi direnç olarak çalıştı. Gelen satışlar gene bir önceki dipten destek bulup şu an için bir tepki sürecini başlatmış durumda. Yukarıda 951 üstü hareketler gördüğümüzde yüksek zaman dilimlerinde de bahsettiğim o yükseliş sürecinin en azından şu formasyon hedefi olan 1010'lara 1020'lere doğru bir hareketin gelme ihtimali olabilir. Ancak burada 951 üstünde kalıcı olduğunu görmemiz gerekecek. Aksi takdirde şu düşüşün %50 tepkisini verdik ve tekrar satışa dönüyoruz diyeceğimiz bir süreçte yaşanabilir. Kısacası yukarıda 951-946, aşağıda ise 892-885 bölgesi korunduğu sürece yatay bant. Yukarıda 951'in geçilmesiyle birlikte de bu çift dip formasyonunun aktif olacağını ve şu yükseklik kadar gene bir yükselişin gelebileceğini söyleyeceğiz. Evet, değerli metallerden de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.